Berat Gecesinin Fazileti. Bu gecenin fazileti Kur'an ayetleriyle sabittir. Allahu Teala şöyle buyurur: Ha Mim. Parlak kitap Kur'an hakkı için. Gerçekten biz onu mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz Kur'an hükümleriyle korkutanlardanız. Her hikmetli iş o mübarek gecede ayırt edilir. Rızık, ecel, iyi ve kötülükten ibaret işler bu gecede yazılır. Bu, hikmetimizin gereği olan tarafımızdan bir iştir. Çünkü biz peygamber göndereniz. Peygamberi kitapla gönderişimizde bir rahmettir, nimettir. Gerçekten O semidir. Bütün söylenenleri işitir, alimdir. Her hali bilir. O göklerin ve yerin bütün aralarındakilerin Rabbidir. Eğer gerçekten inanıyorsanız. Duhan Suresi 1 ve 7. ayetler. Bu geceye iyiliğin çokluğu ve alemlere bereket olması sebebiyle mübarek gece ismi verilmiştir. Berat gecesinde bir yıl içinde olacak her çeşit olayların hükmü verilir. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah Celle Celaluhu bu sene içinde ölecek kimseleri Şaban ayı içerisinde yazar. Ben de ecelimin oruçluyken gelmesini istiyorum. Buhari. Berat gecesi de denir. Çünkü Allahu Teala bu gecede mümin kullarına kurtuluş beraati yazdırır. Hadis-i şerifte Berat gecesi kahinler, büyücüler, içkiye devam edenler, ana babasına isyan edenler ve zinaya devam edenler hariç, Allahu Teala bütün Müslümanları mağfiret eder buyurdu. Başka bir rivayette, haksız yere Müslümanlara düşmanlık edenlerin, yol kesicilerin, kibirlilerin de af kapsamının dışında olduğu belirtilmiştir. Ravdatül Ulema'da yazdığı üzere, faiz yiyen, canlı resmi heykeli yapan ve söz taşıyıcılar da af kapsamı dışındadır. Şaban-ı Şerif'in 15. gecesi olunca, o geceyi ihya ediniz ve gününde oruç tutunuz. Muhakkak ki Allahu Teala, mağfiret olunmak isteyen yok mudur, mağfiret edeyim. Rızık isteyen yok mudur, rızık vereyim. İsteyen yok mudur, vereyim buyurur. Bu hal sabaha kadar devam eder. Buhari, Müslim, Beyhaki. Muhammed Rebhami, Riyadün Nasihin, sayfa 278-279, 26 Mart Mevlana Takvimi.